Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Surgeon Simulator oynayacağız. İlk videom bu arada. Like gelmesini istiyorum. Arkadaşlar Surgeon Simulator Android'den oynuyoruz şimdi. Şu an nasıl oynandığını bilmiyorum. Galiba genelde böyle değildi. Bilgisayardan çekenler bilir. Bir like gelmesini istiyorum. Abone de gelirse daha çok sezon gelecek. Dur bir dakika. Başlayalım. Ne diyor? İki parmağınla. Ha. Tamam, iki parmağınla böyle yön yapabilirsin diyor. Çekici bas. Ha, çekici basıp böyle üstünde şey yapabiliyoruz. Bu ne yapıyor? Bir yere bas. Ha. Tamam arkadaşlar, nişan alacağı yeri gösteriyor. Bu ne? Kıl kemiği diyor. Organ sonra. Ha, galiba şu yandaki şeyi söylüyor arkadaşlar. Lan gitme. Aa, attık mı geri geliyormuş. Bir şey olmaz o zaman. Şu ortadan kıralım. Ah, geber. Geber lan. Geber. Geber. Oha. Her şey çıktı. Anam ne oldu lan? Ha, dur bir dakika. Ha. Arkadaşlar şu kalemle şu yandaki şeyi imzalayacakmışız. Hemen şöyle bir yapalım. İmzamızı atalım. Oh yes. İmzam bok gibi oldu. Bok gibi imza oldu lan. Hiç atamamışım imzayı amına koyayım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi doktor olduk galiba. Vallahi ben bilgisayardan çok izliyordum arkadaşlar bunun videolarını. Android'de de çıktı. Android'de de öğrendim artık, iyi oldu. O şimdi başladı. Woohoo, woohoo. Vay be. Oğlum aynısı lan bildiğin. Ne lan? Yandaki ne lan? O tabletimiz var. Güzel güzel. Şurada. Aynen ya, aynı şeyler var. Aa şey. Antrenman şeyi aynısı burada. Şimdi neye basın? Ha. Mayın menü. Operasyona bakalım arkadaşlar. O kalp ameliyatı. Bakalım.
Hı. Evet arkadaşlar, ilk ameliyatımız hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar az önce gördünüz mü bilmiyorum ama ameliyat edeceğimiz adamın ismi Bob'muş. Ne haber Bob? İyidir. Senden ne haber Bob? İyidir iyidir. Neyse. Ne haber? İyidir. Dede dede iyidir iyidir. Allah. Şu şey de galiba nefes şeyi. Şu ne testere aynısı lan. İğne var mı? Aynen iğne varmış lan. Bildiğin aynısı. Sadece Android. Aynısıymış. Artık gördüğümde iyi oldu. <gasps> Allah. Allahu Ekber. Lan adam ölüyor. İğne iğne. Şuradan batıralım. Hoba. Lan. Ah, tamam lan. Yüzden batıracağım ya. Ah tamam, kan akması durdu. Lan. Ah tamam. İğneyi vallahi biz nereye koyak? Lan iğne de. Vallahi bir kemik keselim dedik, ağzına sıçtık babam. Biraz saygı ya. İnsanlara saygımız vardır. Şuradan yapalım. Hem iki kemiği de kesmiş oluruz. Aynen öyle oldu. Çekilin lan. İğne geldi. Bab'tan daha önemli lan bu iğne. Yine batır. Tamamdır. Lan lag oldu. Şuraya gitsem bir iğneciğim. Tamam. Buraya geldin. Şuraya da şey yapalım. Ortasına iki şeyi de kesmiş oluruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aha. Güzel oldu. Şurayı da kıralım. Dur. Ha. Hop. Oba. Hayırlı olsun babcığım. Seni valla uzman iyi bir doktor verdiler. Valla Efe karşında. Bu arada arkadaşlar kanalımız bir grup. Ya 2 kişilik ya da 3 kişilik olacak. Allah, adam ölecek. Yüzden batıracağım. Yüzden yüzden. Allah. Lan iğne gitti. Ha, gitmemiş. Ödüm koptu lan, iğne giderse ameliyat da olmaz. Vallahi iğne giderse ameliyat hiç olmaz. Şu nefes şeyini de ayarlayalım. Vallahi kırmızıya gidiyor. Ha.
Biz de şu kemikleri bir atalım. Oo. Babcığım şu akciğerini bir çıkaracağım. Uy, iğrenç. Allah'ım şu boku. Tamam. O kadar dindirmeyelim yoksa kırmızıya gider. Uy, karaciğeri çıktı lan. Karaciğeri çıktı babanın. Lan çık. Ha. Git. Oo, wow, wow. Babcığım senin ne için varmış be. Dur seni bir şöyle alalım. Testerecik. Bunu galiba kalp. Evet, bunun içindeymiş düşündüğüm gibi. Bilgisayardakinde de var. Ben de bilgisayar taktım ha. Neyse. Lan! Ulan! Bak kan kaybedecek. Şurada şeffaf gibi bir şey var galiba, oradan keseceğiz. Oğlum bir düzgün. Ha. Lan bıçak gitme. Aslında sen gitsen bir şey olmaz ya. Oba güzel. Tamamdır. Şimdi şurayı da keselim. Vallahi tam yerine nişan aldım ha. Güzel. Şimdi şu senin şu mideyi çıkaralım. Boka ihtiyacım yok. Şimdi babcığım. Şimdi en canlı yere gideceğiz. Bu arada bıçak gitti. Senin yüzünden. Parasını ödeyeceksin. 1 milyon var. <gasps> Ay yine gitti. Ameliyat yok artık arkadaşlar. Maalesef videoyu burada bitiriyoruz. <laughs> Şaka şaka, bitirmeyeceğim. Bitirir miyim lan ben? Şimdi şu damarları hızlıca bir keselim. Upsis. <laughs> Şaka şaka. Ulan ya bitirmiştim ya. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Bir kere daha yaparız. Vallahi 15 dakika çekeceğim videoyu. Uzun olsun istemiyorum lan. Vallahi testere. Sen yine ihtiyacımsın. Yine aralardan keseceğim. Hem de iki kemiği aynı anda kesmiş olurum. <gasps> Allah! Lan ne oluyor? Delirdi delirdi amına koyayım. Restart. Vallahi benden hiç doktor olmaz ha. Ben bu oyunu niye çektim lan? <laughs> Neyse. Saçmalamayacağım. Konsantreli ve uzman bir doktor olduğumu düşüneceğim. Konsantreli.
Tamamdır. Oh yes. Fuck you bitch. Evet. Can gitmiyor. Evet. Evet. Allah. Evet. Kemikleri sakince ve nazikçe keseceğiz. Sakince, nazikçe. Şimdi bunu boş ver ve iğneyi al. Sakince yüzüne batır. Taktik bu. Hayatın taktiği. Lan şey gitti. Ha tamam. Vallahi sen kapan. <gasps> Olamaz, kalp gidecek lan. Kalp olmadan ameliyat olmaz. Zaten o takacağımız kalp. Şu şeyi de azaltalım be. Evet, şu an kalp atışları normal. Iy lan, karaciğere ne oldu? İp gibi uzadı anasını satayım. Çık lan şuradan. Iy, karıştı lan her yer. <laughs> Dur. Vallahi karaciğer coştu. <gasps> Vallahi. Bab sen öleceksin yalnız. Sen öleceksin Bab. Hayır. Tamam lan, şaka yaptık, tırsma. Allah. Lan şey gidiyordu, testere gidiyordu. Testere. Oho. Aha. Şuraları da yaptık mı güzel olacak. Allah, bab ölecek. Bab ölecek. Bab sen yalnız öleceksin. Tamamdır. Bu sefer nazikçe keseceğim. Nazikçe. Can gitmedi. Tamam. Nazikçe yaptım. Can gitmedi. Nazikçe. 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 Tamam. Evet. İyi gidiyoruz. Operasyon başarılı geçebilir. Belki ama. Şu akciğeri çıkaralım. Iy, iğrenç. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Ha. Tamam. Ulan akciğer bildiğin boka dönüştü ya. Atalım. Tamamdır.
Evet. Bıçaklar. Gelin buraya. Vallahi ben şu sivriyi beğendim. Ben şu sivriyi beğendim. Sivri silivri. Tamam, o kadar iyi laflar yapmak yeter. Vallahi iki kemik arasından kalacak bu. Lan kanlar akıyor. Allah. Bizim Bob ölecek ha. Dur lan, nişan alamadım. Aha tamam. Tamam, son dokunuşla. Evet. Ecel tellerini döküyorsun Bob. Ecel telleri. Şu nefesi de ayarlayalım. Kalp atışların kritik olmasın. Tamamdır. Mideyi de çıkaralım. Bu boka ihtiyacım yok. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Keşke canı arttıran bir şey olsa ya. Oo. Bunlar arttırıyor mu ya? Acaba arttırıyor mu? Umarım arttırır ama neyse, denemeyeceğim. Riske girmek istemiyorum. Şunu şuradan keseceğiz. Tamam. Oy. Korkuyorum lan. Hii, lan. Ulan Bob öleceksin. Bob. Hayır ölemezsin. Hayır lan kalp. Lan kalp gitme. Oy, ucuz atlattık. Şunu şöyle koyalım kalbi. Ha tamam, bu kalp de çıkmış. Tamamdır arkadaşlar, ameliyat başarılı bir şekilde tamamlandı. Kalp girmiyor. Tamam. Hoşça kal. Bob'un kalbi acayip kapalı bir renk olmuş lan. Oğlum girsene. Tamam, ameliyat başarılı. Surgeon faaliyet değil. Lan lan anam anam az daha gidiyordu. Oğlum ecel telleri. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Ameliyat başarılı.